Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle deneyini yapacağız. Mentos kola. Böyle. Gittim aldım şimdi. YouTube'da gördük. Biz de yapalım dedik. Şu kamerayı nasıl yapacağız onu? Bir şöyle bu. Acaba olur mu? Allah, telefon düşüyor. Şimdi görüyorsunuz. İçine iki tane Mentos atacağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar. Niye sen bence oradan çekil, şu tarafa geç yerine. Evet arkadaşlar, bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Annemler çocukları uyutmaya çalışıyorlar.
Umarım seslidir.
Ya bazı videolarım sessiz olmuş, ondan bu inşallah seslidir. Evet, şöyle neyi çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Seçiyorum. Arkadaşlar geri kalan mentosları yiyeceğiz.
Allah'a emanet olun. Oh. Bir tane daha atalım. Olmuyor. Evet. Arkadaşlar ilk defa yaptım ve oldu.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Su oldu.
Geri kalan kolayı da içeriz. İçilebiliyorsa. Midemiz şişti.
Ben içeceğim.
<laughs> Azıcık bana ver değil. İşte yazıyor dedi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğen tuşuna yine de. Beğenmediyseniz yine beğen. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.